Evet sevgili dostlar, Faydalı T V takipçileri, bugün sizinle proje arabamız Ford Sierra üzerine bir video çekmeye karar verdik. Aracımızı derleyip toparladık elimizden geldiğince. Şimdi neler yaptığımızı az çok anlatacağım. Şöyle bir aracın dış görünüşünü size göstermek istiyorum. Arkada Sierra bir nokta altı yazımız mevcut. Ama aracımız iki bin C C motora sahip. Ford Taunus motoru. Burada benzin kapağımız bulunmakta. Şimdi aracımızı ilk aldığımız zaman, ilk işe başladığımız zaman aracımız hiçbir şekilde çalışmıyordu. Bunu zaten video ilk videoda proje kısmında seyredebilirsiniz sevgili dostlar. Bu araca iki bin C C şu anda görmüş olduğunuz motor konmuştu. Onun dışında hiçbir şekilde çalışmıyordu. Bu motor Ford Taunus'larda kullanılan yüz on altı beygir gücünde yüz yetmiş iki Newton metre tork üreten dört silindirli sekiz sübaplı bir, e, atmosferik motor, karbüratörlü, enjeksiyonlu değil, eski tip kara düzen adını verdiğimiz bir motor türüne sahip. Bu motor buraya konduktan sonra yapılanlar, bu kablolar yenilendi arkadaşlar, ateşleme kabloları. Ondan sonra burada gaz beyni ve burada görmüş olduğunuz tesisatın çalışmayan parçaları yenilendi, sıfırlandı. Muayeneye sokulacaktı çünkü araç. Buradaki kablolar tabi buji kabloları. Buji kabloları da görmüş olduğunuz gibi bunlar da kablolar yenilendi ve, e, kontrolden geçti. Karbüratörümüz karbüratörcü vasıtasıyla bir elden geçirildi. Cama su fıskiyesi fışkırtmıyordu. Onun da hortumları kopmuştu, parçalanmıştı. Hortumları değiştirildi. Radyatörden içeriye su akıtıyordu. Onu şu anlık iptal ettik. O yüzden kalorifer yok. Soğukta <laughs> donuyoruz arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Westinghouse dediğimiz fren sistemi çalışmıyordu. O tamir edildi. Frenler şu an için gayet iyi. Yağı ilave edildi. Ve, e, aracımız Tabi muayeneden sonra e, bu dediğim muayeneden sonra e, Sistem Oto Ali Usta ve Kamil Usta tarafından e, bir sıvı bakımları yapıldı. Onlara da buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çorlu'da Sistem Oto. Eğer yolunuz düşerse kesinlikle tavsiye ederim sevgili dostlar. Aracımıza bunlar sadece bunlar yapılmadı tabii ki. Sağ sinyalle sol sinyal farklıydı. İlk videoda seyrederseniz bir tanesi sarı, bir tanesi beyazdı. İkisi de aynı renge çevrildi ve çalışır duruma getirildi. Arka stoplar ve arka arka stoplarla ilgili hiçbir şey çalışmıyordu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Arka stoplar çalışmıyordu. Geri vitese taktığımız zaman o geri vites ışığı yanmıyordu. Onlar düzeltildi. Burada fark eder, fark etmişsinizdir mutlaka. Tampon. Yeni bir tampon alındı ve takıldı. Tampon yoktu. Bundan sarkan iğrenç bir parça vardı. Çok kötü bir görüntüdeydi. Egzoz. Egzozumuz elden geçti. Ee, alınan bu şeye uyumlu olmadı maalesef. Söyleyin şunun adını, tampona. Tampona uyumlu olmadığı için içeride kaldı ve e, bütün e, gaz veya benzin kokusu içeriye yayılmaya başladı. Ondan, o yüzden de e, bir elden geçirildi. Egzozcuya götürüldü ve bu hale getirildi sevgili dostlar. Evet, ondan sonra da arkadaşlar aracı aldık, muayeneye götürdük. Şimdi birkaç anımı anlatayım. Bu muayene ile ilgili üç kere muayeneye girdik. Üç kere muayeneye girilir mi? Birincisinde girdik. Bu aracın e, vitesi, vites kısmı cırcır dediğimiz bir sistem vasıtasıyla çalışmakta. Cırcır e, deniyor. O cırcır denen mekanizma da tel yokmuş. Ben kullanırken kendim elimle kurup vitesin geçmesini sağlıyordum. O kendisi düştüğü zaman, ki yere düşmüyor, ayarı bozulduğu zaman tekrar elimle kuruyordum. Muayeneye girmeden önce kendim bir kurdum. Dedim en azından muayeneden geçsin, sonra baktıracağım. Muayenedeki arkadaş biner binmez düştü. Ayarı gitti. Ve e, muayenedeki arkadaş vitesi takmaya çalışıyor. Cart diye böyle e, çok kötü acayip bir ses çıkıyor. Ben tabii koşarak gittim. Dedim ben onu ayarlarım isterseniz ama sizi alamayız dediler. Kamerayla kontrol ediliyor her yer. Ve aracı iterek e, muayene istasyonunun dışına çektiler. Paramı geri ödediler. Ve tekrar gelmemi, o işi halledip gelmemi tavsiye ettiler. Biz de Gittik. Cırcırımızın olduğu yere ustamız Genç, Gençler Otomotiv. Onlara da buradan selam olsun. Gençler Otomotiv. Tam video çekeceğiz. Geçmeyen kalmadı. Gençler Otomotiv sağ olsun. Gençler Otomotiv, e, onlara da selam olsun. Hem frenlerini yaptılar, hem e, e, söyleyin şunun adını, cırcırı hallettiler. Mekanik kısmını hallettiler. Ve buraya bir tel taktılar. Ondan sonra ikinci sefer gittiğimde bana e, iki sayfa eksik çıkarttılar. Ama bunların beş altı tanesi büyük hatalı kusurdu. Onlar da bir ay değil on beş gün içerisinde Allah'ın da izniyle halledip tekrar muayeneye gittik ve bu sefer muayeneden geçtik. Bayağı da güzel toparlandığını muayenedeki istasyondaki arkadaşlar söylediler. Şimdi kaputu kapatalım. Kaputumuzu kapattık. Bir de iç mekandan biraz bahsedelim. İçeriye girdiğimiz zaman girmeden önce bu kapı kolu, bu teli, telle alakalı bir şey. Onu düzeltmemiz lazım. Kumaş kaplı bir kapımız mevcut. Şurada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Camlar hepsi orijinal. Diğer tarafa da geçelim, gösterelim. Camlarımızın hepsi orijinal. Arka camı da gösterelim. Hiçbirisinde bir değişkenlik, hiçbirisinde herhangi bir şey yok. Değişme mevcut değil. Ve o zaman key kodlu bir radyosu varmış. Tabi o şu anda mevcut değil sevgili dostlar. Evet. Eski bir arabaya göre gayet güzel bir kapı hissiyatımız mevcut. Burada bir plastikten yapılma bir tutamak ve manuel açılan cam mevcut. Manuel açılıp kapanan bir cam mevcut. Ha, dediğim gibi her şeyde bir kara düzen, her şeyde bir eski bir araba. Koltuklarımız bu şekilde. Oturduğumuz zaman arkadaşlar bize burada arka sis farı ve rezistans, arka rezistans karşılıyor. Düğmeleri karşılıyor. Burada kalorifer peteğimiz mevcut. Burada sağ sol sinyali ileri doğru ittiğimizde e, uzunlar yanıyor. Direksiyonumuzu göstermek istersek şöyle iki kollu eski tip bir direksiyon.
mevcut. İnce, çok zarif bir direksiyon. Gösterge panellerimiz burada. Kilometremiz yüz kırk beş bin yüz elli üç arkadaşlar. Bir yüz bin devirmiş durumda. Ee, burada hararet göstergesi ve benzin göstergesi mevcut. Aşağıda da uzunlar, yağ, sinyaller, el freni, park ve, e, akü var. Burada devir göstergesi mevcut. Burada saatimiz bulunmakta. Burada büyük bir alan mevcut. Burasını olduğu gibi düşündüğünüz zaman buraya, e, yeni bir, e, multimedya ekranı koyanlar var. Burada kalorifer peteklerimiz, ızgaralarımız mevcut. Şöyle bir geriden baktığınız zaman arkadaşlar, şöyle yanlamasına göstereyim size. Bir sürücüye dönük bir kokpit tasarımı mevcut. Bu hatırlarsınız doksan, e, B M W'nin daha doğrusu doksanlı yılların değil, B M W'nin, e, de kullanmış olduğu bir tasarım. Almanlarda özellikle sürücüye dönük ve, e, kullanışlı bir kokpit tasarımı gerçekten çok hoş duruyor bu araçlarda. Burada sonradan takılma fakat, e, kafası istediği zaman çalışan bir teybimiz, e, mevcut. E, burada kalorifer düğmemiz. E, fakat tabi dediğim gibi kalorifer şu anda çalışmıyor. Çakmaklığımız ve sigaralığımız, küllüğümüz mevcut. Tabi sigara içilmiş bu arabada. Burada torpido gözümüz var. Hiç açmıyorum. Biraz kırık. E, onu da tamir ettireceğiz Allah kısmet ederse. Burada kocaman bir boşluk var. Bunu kapatabiliyorsunuz. Burada bunun parçası var. Alıp kapatabiliyorsunuz. Yan tarafta keza aynı şekilde, e, manuel bir, e, açma kolu görüyorsunuz. E, merkezi kilit, uzaktan kumandalı merkezi kilit var. Şimdi gelin isterseniz bir de arka tarafı görelim beraber. Ben bir yetmiş altı boyundayım sevgili dostlar. Şöyle bir arkaya oturduğum zaman şöyle size yaklaşık beş parmak bir diz mesafesi, neredeyse bir karışa varacak diz mesafesi gösterebilirim. Baş mesafesine baktığımız zaman da aynı şekilde bir beş parmaklık bir baş mesafesi burada mevcut. Burada gene bir kapı kolumuz, kapı kolumuz burada, pardon. Kapı kolumuz burada. Açma yerimiz burada. Burada da bir cam açma, manuel cam açma yerimiz mevcut. Görüyorsunuz. Manuel olarak açılıp manuel olarak kapanıyor. Sadece başlığı yok.
Ortada koca bir şaft tüneli mevcut. Arkadan itişli otomobilimiz bu arada. Onu söylemekte fayda var. Ortada üçüncü kişi biraz zor seyahat eder. Ama biraz sıkışırsa, biraz şey yaparsa seyahat edebilir. Ee, burada da keza yan tarafta da aynı şekilde. Emniyet kemerlerimiz burada. Arkada ses sistemimiz mevcut fakat bağlantılı değil. Bağlantı sağlandığı zaman olacak. Evet, şurada görmüş olduğunuz üç tane tutamaç var. Tutamağımız var. Şoför tarafında tutamağımız mevcut değil. Şöyle önden göstermeyi unuttum. Ön tarafta ışıksız bir ayna, aynalı güneşliğimiz var. Aynalı güneşliğimiz var. Burada da şoför tarafında da aynası olmayan bir güneşliğimiz mevcut. Ee, eski tip bir ayna, kendi kendine kararmayan, manuel olarak karartılan bir aynamız mevcut sevgili dostlar. Evet, aracımızdan aracımızın iç dizaynı ve arkadan görüntüsü de bu şekilde. Size şöyle bir aracı göstereyim. Gelin şimdi bir de sürüş keyfine bir göz atalım. Evet, aracımızı da çalıştırdık. Biraz ısınmasını bekleyelim. Aracımız seksen dokuz model Sierra bir nokta altı diye geçiyor ama motoru az önce de belirttiğimiz gibi iki bin Taunus motor mevcut üzerinde. Kara düzen dediğimiz tarzda bir araç. Hidrolik direksiyon yok. Kara düzen bir direksiyonumuz var. Jiklemiz yok. Evet, Bismillah deyip yola çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Direksiyon yolda gittikçe hafifleyen bir tarzı var. Tam böyle hidrolik veya elektrik hissi tabii ki hiçbir zaman için vermiyor. Ama yine de yerinde durduğu kadar da kesinlikle sert değil. Sevgili dostlar, bunu söyleyebilirim. Şimdi bir kasise geldik. Kasisten geçiyoruz. Görüyorsunuz maşallah hiçbir ses yok.
Eski bir araç olmasına rağmen ki artık retro klasik olarak geçmekte aracımız. Sürüş zevki gerçekten çok güzel. Kasislerden geçişleri gerçekten harika, maşallah diyelim. Süspansiyonlar, ön takımların hiçbir sıkıntısı yok. Viteslere geçişlerde hiçbir sıkıntı, hiçbir problem yaşamıyoruz. Baskı balatamız gayet iyi. Frenlerimiz de oldukça sağlam. Önler iki, iki te-, tekerlek disk, arkalar kampana. Genelde çoğu eski arabalarda olan sistem. Bu arabada da tabii ki mevcut. Yavaşlıyoruz. Ve trafik kurallarına tabii ki uyuyoruz. Mutlaka uymamız gerekiyor. Hem kendi sağlığımız, hem kendi canımız, hem de karşıdakilerin canı için. Direksiyonumuzda ufak bir boşluk var. Yaş itibariyle şöyle göstereyim. Biraz fazla da olabilir. Yaş itibariyle normal. Ee, bu tip araçlara e, hidrolik direksiyonda, elektrikli direksiyonda takılabiliyor. Bunu artık yapabiliyorlar. Yani birçok şeyi başarabildikleri gibi bunu da başarabiliyorlar. Aslında bir hidrolik direksiyon olsa e, inanın sürüş zevki bambaşka olurdu diye düşünmekteyim. Şimdi şöyle bir Çorlu içerisinde gezintimizi yapalım. Keyfini sürelim. Tabii yalıtımdan bahsetmek istersek yalıtım diye bir şey söz konusu değil. Motorun sesi olduğu gibi e, geliyordur. E, duyuyorsunuzdur. Dediğim gibi frenler gayet iyi. Öndeki araç ani bir fren yaptı. Maşallah diyelim. Allah nazarlardan saklasın. Bu araç projeye başlarken çalışmıyordu bile. Sadece üzerine Ford Taunus'a ait iki bin C C'lik bir motor konmuştu. Evet, biraz da şu şekilde size göstereyim.
Şu anda Çorlu tarafını bilenler bilir. Önerler Köyü istikametine doğru gidiyoruz. Görüyorsunuz makinamızın ivmelenmesi gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı mevcut değil. Bu araçların R S Cosworth'leri var. Onlara konulan motorlar bambaşka. Onların, e, bu araçlar zaten daha önce de bahsettiğimiz gibi yarışlar için tasarlanmış Cosworth modelleri var. Ve, e, gidişleri de bambaşka oluyor tabi onların. Aracımız dediğimiz gibi kara düzen bir araç. Herhangi bir hidrolik direksiyonu yok. Ya da A B S fren sistemi yok. Lakin yaşına göre tabi derlenip toparlandı. Onu da belirtmekte fayda var. İlk başta dediğimiz gibi bu araç ilk başta hiç çalışmıyordu bile. Çeşitli işlemlerden geçirildi. Bir önce, e, da az önce bahsettiğimiz gibi işlemlerden geçirildi. Sonra da muayeneden geçirilip bu hale geldi. Biraz da yolu gösterelim size. Önerler Köyü yolunu gösterelim. Evet sevgili dostlar. Birazdan devamını getiririz. Şurada biraz mola vereceğiz. Evet, birazcık molamızı verdikten sonra sürüş keyfine devam edebiliriz sevgili dostlar. Tabii hiç riske girmeden gayet sakin bir şekilde yolumuza devam ediyoruz.
Köy yollarından gittiğimiz için tabii ki hız asla yapmıyoruz. Hiçbir zaman hız yapmıyoruz da köy yollarından gittiğimiz zaman, dar yollardan, ara yollardan gittiğimiz zaman daha temkinli, daha dikkatli gitmeye özen gösteriyoruz. Mesela buralarda bozuk yerlerden geçiyorum. Gerçekten ee, çok fazla bir trim sesi, daha doğrusu trim sesi yok diyebilirim. Kesinlikle yok diyebilirim. Bu arada şöyle şeyi de bir göstereyim. Biraz sizi Ford Sierra seksen dokuz model Ford Sierra'nın sürüşüyle şöyle bir baş başa bırakmak istiyorum. Siz de en azından videoda e, görüldüğü kadarıyla zevkini çıkartmaya çalışın. Ha, bana göre çok zevkli bir araba. Belki retro klasikleri sevdiğim içindir. Görüyorsunuz bir kasisten geçtik. Kasisten daha geçiyoruz. Maşallah tık yok. Vites geçişlerinde herhangi bir sıkıntımız maşallah yok. Gayet güzel. Ustalarımız sayesinde hem Gençler Otomotiv'deki ustalarımız hem de Sistem Oto'daki gen-, e, ustalarımız sayesinde aracımız gayet güzel derlenip toparlandı. Özellikle toparlanma sürecinde Gençler Otomotiv e, bize destek oldu. Ondan sonra da e, bakımlarının yapılmasında e, sağ olsun diğer e, ustalar şey yapıldı, yardımcı oldular. Bu arada sevgili dostlar, polis arabası, jandarma trafik mevcut. O yüzden telefonu indirmek durumunda kaldık. Gittiğimiz yönde güneşin sabit olmadığı için bazen çekişte, video çekişinde karanlıklar olabilir, karanlıklar gözükebilir.
O yüzden kusurumuza bakmayın. Bu işi profesyonel olarak yapmadığımı zaten herkes biliyor. Zevk için yapıyorum. Ha, geliştirmeye çalışıyorum. Bir taraftan Nutuk eserini okuyoruz. Bilmeyenler için söylüyorum. Gayet güzel e, açıp dinleyebilirler. Bir taraftan da e, araç videoları veya çeşitli çevreyle ilgili, kendi mesleğim çevre mühendisi e, olarak çevreyle ilgili önemli bilgiler, faydalı bilgiler aktarmaya çalışıyorum kendi çapımda. Durum bundan ibaret sevgili dostlar. Şimdi bir flaşörden geçiyoruz. Hız flaşörü. Pahalı resim çeken, hatta şöyle göstereyim. Belki görürsünüz yukarıda. Çok pahalı resim çekiyor. Bu tip şeylere dikkat etmekte fayda var. Hızımız zaten şu anda elli. Biraz şöyle bir basalım isterseniz. Bir siz de görün. sekseni bulduk. Sinyalimizi verelim. Kornamız da buydu bu arada. Yanlışlıkla bastık ama en azından korna sesini de duymadık demeyin. Kornamız burada. Ford yazısı silinmiş durumda. Şöyle bastığınız zaman kornamız bu şekilde ötmekte. Bu arada beşinci vitesimizi de atalım. Vitesimiz de burada. Ve hiçbir şekilde bir boşluk, herhangi bir şey mevcut değil. Evet sevgili dostlar. Ford Sierra videosundan şimdilik bu kadar. Başka gelişmeler olduğu takdirde yeni bir video e, tabii ki çekeceğim. Allah kısmet ederse diyelim. Çekmeyi planlıyorum diyeyim. Şimdilik sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.